Arkadaşlar merhaba. Tesisat Akademi'de bugünkü videomuzun konusu kombi güvenlik ekipmanlarından olan limit termostat. Limit termostatla beraber kombi içerisindeki parçaların hemen hemen hepsini incelemiş olacağız. Kombi içerisindeki parçaların görevlerini ve çalışma prensiplerini sizlere anlatmış olacağım. İlerleyen videolarda hem kombi ile ilgili arızaları hem de havalar ısındıkça klima ile ilgili videoları sizlerle paylaşacağım. Sadece kombi ve klima ile ilgili değil, diğer tesisat ekipmanları ile ilgili videolar sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi gelelim videomuzun konusuna, yani limit termostata. Limit termostat kombi içerisindeki güvenlik ekipmanlarından bir tanesidir. Limit termostat kombi içerisinde aşırı ısınmayı algılayarak sistemi durduran elemandır. Kombi içerisinde bazı parçalar arızalandığında içerisindeki sıcaklık yükselecektir. Bunu da algılayıp durdurmaya bir eleman gerekir. Bu da limit termostattır. Kombi içerisinde ısınan su dışarıya gönderilemediğinde, yani sisteme gönderilemediğinde sistemde aşırı bir ısınma meydana gelecektir. Bunu da algılayıp durduran parça da limit termostattır. Limit termostatı diğer parçalarla ilişkilendirecek olursak, örneğin katı yakıtlı kazanlarda sistemi durduramayacağımız için bypass hattını açarak sıcak suyun sisteme gitmesine yardımcı oluruz. Gaz yakıcı cihazlarda ise güvenlik ekipmanları ile beraber sistemi durdurma şansımız vardır. Bu güvenlik ekipmanları devreye girerek sistemin belli bir dereceden yukarıya çıkmasını engeller. Bu engelleme sayesinde de bu cihazlar daha güvenli diyebiliriz. Mesela yine katı yakıtlı kazanlardan örnek vermek gerekirse pompalar çalışmadığında sistem aşırı ısınacaktır ve sonunda tehlikeli bir durum ortaya çıkacaktır. Fakat kombide ya da diğer gaz yakıcı cihazlarda ise bu olay limit termostat gibi güvenlik ekipmanları sayesinde tehlike oluşturmadan engellenebilecektir. Şimdi limit termostatı yerinden alarak testini ve çalışma prensibini detaylı bir şekilde inceleyelim. Limit termostat kombilerde yanmanın gerçekleştiği yere en yakın konumda bulunur. Çünkü ana eşanjör buralarda olduğu için ana eşanjördeki ısıyı ölçerek kritik değerin üzerine çıkmış mı çıkmamış mı hemen algılayıp sistemi durdurur. Burada da şurada görmüş olduğunuz parça bizim limit termostatımız. Şimdi bunu yerinden alarak detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu görmüş olduğunuz parça limit termostat. Üzerindeki beyazlıklar da termal macun. Şu görmüş olduğunuz çevresindeki beyazlıklar termal macun. Termal macun da kombilerde sıcaklık algılayan parçaların üzerinde bulunduğu için sıcaklığı daha iyi algılamaya yarayan bir madde.
Bu macun sayesinde limit termostatın hassasiyeti de artacaktır ve sıcaklığı daha iyi algılayacaktır. Limit termostatın üzerindeki şu ortadaki parça da limit termostatın sigortası diyebiliriz. Yani limit termostat kritik sıcaklık değerini algıladığında bu termostatın sigortası dediğimiz bu parça atacaktır. Bu işlemi siz kontrol ettiğinizde, tespit ettiğinizde sigortayı yerine ittirerek tekrardan limit termostatın çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bir önceki videoda prosestatın sağlamlık testini yaparken ölçü aletimizi buzzer konumuna getirdiğimizde ve probları prosestatın uçlarına değdirdiğimizde herhangi bir ses çıkmıyordu ölçü aletinden. Çünkü prosestat açık devreydi. Limit termostat için aynısını söyleyemeyeceğiz. Limit termostat kapalı devredir. Limit termostat kapalı devre olduğu için şu anda kombinin çalışmasına izin verir. Ne zaman ki limit termostat kritik sıcaklık değerini aştığında, ki bu genelde 90 derecedir. Bu da bazı kombilerde bu sıcaklık değeri de değişiklik gösterebilir. Biz 90 derece üzerinden gidelim. 90 derece üzerine çıktığında sıcaklık, limit termostat da bunu algılayıp kontaklarını açacaktır. Yani açık devreye geçecektir. Açık devre olduğunda da bunu kart algılayacak ve sistemde bir sıkıntı olduğunu algılayıp sistemi durduracaktır. Şimdi bunu ölçü aletiyle beraber test edelim. Yine ölçü aletimizi buzzer konumuna alıyoruz. Buzzer konumuna aldıktan sonra da şuradaki iki uca değdirdiğimizde bakın devre kapalı. Ben şu anda bunu anlıyorum. Yani şu anda ben bunu kombiye taktığımda sistem düzgün bir şekilde çalışacaktır. Şimdi termostatı aşırı sıcaklığa maruz bıraktığımızda neler oluyor gözlemleyelim. Bakın belli bir sıcaklık değerinin üstüne çıktığı için hem ortasındaki sigorta attı hem de artık buzzer konumundayken ölçü aleti ötmemeye başladı. Termostat soğuduğunda tekrar çalışmaya izin verebilmesi için bu ortasındaki pimi aşağıya doğru bastırmanız gerekir. Bu pimi aşağıya doğru bastırdığınızda az önce ısındığındaki çıt sesinden geldiğinde limit termostat tekrar kurulu hale geri dönecektir. Bakın çıt sesini duydunuz. Bu çıt sesinden sonra şu anda limit termostat yine kombiye taktığınızda düzgün bir şekilde çalışacaktır. Bakın şimdi belli bir süre geçtikten sonra tekrar kontrol ettiğimde Bakın tekrar ölçü aleti ötmeye başladı. Yani soğuduğunda kapalı devre konumuna geçerek kombinin çalışmasına izin verir. Dediğim gibi limit termostat kombinin en önemli güvenlik ekipmanlarından bir tanesidir. Limit termostatın da testi bu şekilde yapılmaktadır. Bütün limit termostatlarda da bu ortadaki sigorta gibi dediğimiz, sigortaya benzettiğimiz parça bulunmayabilir. Limit termostatların çeşitleri de mevcuttur. Yani bütün kombilerde bu limit termostattan göremeyebilirsiniz. Limit termostat ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen zamanlarda videonun başında da söylediğim gibi artık daha fazla arızalara ağırlık vereceğim. Instagram'daki Tesisat Akademi sayfasını takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.